Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Python kullanarak Python'daki Selenium kütüphanesi ile Instagram'dan veriler çekeceğiz. Instagram'a bağlanacağız. Buradan belli veriler çekeceğiz. Yani bunları deneyeceğiz. Kullanmaya çalışacağız. Elimizden ne gelirse yapacağız yani. Bu video birden fazla olacak. Burada ilk etap için sadece bağlanacağım. Kullanıcı adıdır, ad soyaddır ya da biyografidir. Onları bir çekeceğim. Diğer derslerde de e, ne bileyim bir fotoğrafın yorumları olsun ya da biyografideki istediğimiz belli başlı kısımları, mesela mail adreslerini ya da telefon numaralarını gibi verileri almayı göreceğiz. Yani bu tarz şeyler yapacağız. İlk videoda bir Selenium'u tanımlayalım. Ee, bir Instagram'a bağlanalım. Bunları deneyelim. Eğitimler tamamen yarar amaçlıdır. Ee, bu kütüphaneyi kullanmayı öğrenmek için. Yani kötü amaçlarla lütfen kullanmayın. Ee, tavsiye etmiyorum yani. Ya da eğlence amaçlı kullanabilirsiniz. Kesinlikle platforma ya da e, farklı şahıslara, kişilere zarar vermek amaçlı lütfen kullanmayın. Zaten Instagram'da gayet güvenli bir platform olduğu için zaten izin vermeyecektir çoğu bir şeye. Bu botla belli başlı işinize yarayacak işlemleri yapabilirsiniz. İşletmeniz için önemli olan kısımlar olabilir ya da hesabınızla ilgili e, üşenip kullanmakta zorlandığınız ya da ne bileyim böyle e, vaktiniz olmayan işlemler olabilir. Bunları burada yaptırabilirsiniz bir bot sayesinde. Kendisi kendi kendine bunları yapabilir yani. Bunun için kullanmanızı tavsiye ederim ama kötü amaçlı lütfen kullanmayın. Tavsiye etmiyorum. E, bu videoyu da lütfen o amaçlar için izlemeyin. E, zaten sorumluluk da almıyoruz. O yüzden. Şimdi eğitime başlayalım, yani e, videoya başlayalım. Ben Chrome driver'ımı indirdim. Chrome tarayıcı üzerinden bu botu yazacağım. Python dosyamı oluşturdum. Bu Chrome driver'ı nereden indirebilirsiniz? Ee, Chrome driver e, chromium nokta org'dan download sekmesinden indirebilirsiniz bunu. Ee, buradan Chrome sürümü önemli. Bunu nereden öğrenebilirsiniz? Chrome e, üzerinden Settings'te Help'te var burası. İsterseniz e, ayarlara girip buradan Chrome hakkında tıklayıp görebilirsiniz. Burada gördüğünüz sürüm doksan altı sıfır kırk altı altmış dört. Buradan e, kırk altı altmış dört gördüğünüz gibi şu sürüm var. Diğeri doksan yedi sürümüne geçiyor. Buradan buna tıklayıp bu şekilde buradan Win otuz ikiye Windows için indirebilirsiniz. Linux için de var, Mac için de var.
Ben Windows için buradan indirdim. Bu şekilde burayı kullanabilirsiniz. E, kodlarımıza gelirsek bir tane Python dosyası oluşturdum. Bundan önce de burada e, bu kütüphaneyi kurmanız gerekiyor. Pip install selenium yazdığınızda kurması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben de zaten kurulu şu anda. Siz de bu şekilde buradan e, terminalden kurabilirsiniz. Eğer burası yoksa e, Windows R'ye basıp buraya C M D yazıp buraya gelen konsol kısmına da aynı şekilde pip e, install e, selenium yazıp buradan da aynı şekilde kurabilirsiniz. E, burada pip'i güncellemem gerekiyormuş benim. E, upgrade et diyor yani. <clears throat> E, her neyse bu şekilde kütüphaneyi kurabilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz. Tabi bundan önce de Python'ın kurulu olması gerekiyor. Python'ın kurulu olup olmadığını yine C M D üzerinden Python yazarak kontrol edebilirsiniz. Bende üç on bir sürümü var. Daha yeni kurdum. Yaklaşık iki üç gün falan oldu ben kuralı. Siz de en güncel sürümü indirip kurabilirsiniz. Bunu da Python'ın kendi sitesinden kolayca indirebilirsiniz. Şimdi e, başlayalım. İlk önce burada bir kütüphanemizi dahil etmemiz gerekiyor sayfaya. Burada da şunu yapıyoruz. Import Selenium diyoruz ve dahil ediyoruz. Daha sonra buradan WebDriver'ı aynı şekilde from etmem gerekiyor. Buradan Selenium diyorum. <clears throat> Import deyip buradan WebDriver'ı e, seçiyorum. Daha sonra yine aynı şekilde buradan bir de e, by olanını aktarmam gerekiyor. From diyorum, yine Selenium diyorum. E, buradan WebDriver içerisindeki e, com, e, common mu diyeyim artık. Komik de söylemek istemiyorum. Buradan da by'ı aktarıyorum. Hatta şöyle yazarsam. Bir de burada import time diyorum. Bu da birazdan işlemler arasında beklemeler yaptıracağım. Mesela sayfaya girildikten sonra direkt işlem yapmak yerine iki saniye beş saniye sonra işlem yapsın gibi bekletmeler kullanacağım. Onun için ben burada direkt spagetti düz bir şekilde yazacağım. Siz istiyorsanız fonksiyonlar, class'lar kullanarak da yapabilirsiniz. Ben düz bir şekilde yazacağım. Şimdi burada ilk önce bu Selenium'u bir değişken üzerinden ilerleteceğim. Bir değişkene atacağım. Burada ben e, driver kullanabilirim ya da direkt Selenium da verebilirim adını. Direkt bunu kullanabilirim. Selenium diyorum. Bu kısımda şimdi WebDriver'ım için Chrome driver'ım buradaki bunu belirtmem gerekiyor kullanması için. Burada WebDriver deyip Chrome'u seçiyorum ve burada e, e, executable path diyoruz. Bunu belirtmemiz gerekiyor.
Şuradan executable path'imi seçiyorum. E, tırnaklarımı açıp gördüğünüz gibi şu anda olduğum dizinde. Hatta şu şekilde yaparsam daha doğru olur. Bu şekilde belirtiyorum. Drive, Chrome Driver exe'mi. Siz eğer bir klasör içerisine atmışsanız da yine aynı şekilde burayı değiştirebilirsiniz. Ee, yok ben proje içerisinde tutmuyorum, belli stabil bir yerde diyorsanız yine aynı şekilde buraya cihaz üzerindeki konumunu yazabilirsiniz. Ben Selenium'u burada belirttim. Ee, sıradaki işlemim şu. Bir sayfaya göndereceğim. Burada bunu yapmam gerekiyor. Şimdi değişkenime giriyorum. Selenium nokta diyorum. Buradan get diyorum. E, tırnak içerisinde U R L'imi yazıyorum. Ben Instagram'dan çekeceğim için Instagram'a giriyorum. İlk bağlantı kuracağım sistemi yazıyorum buraya. Instagram nokta com diyorum. Kendi profilime gidiyorum buradan. Artık bağlantım çalışıyor. Buraya artık erişebilirim. Projemizi bir çalıştıralım. Bu arada istediğiniz I D E'yi kullanabilirsiniz. Python dosyanızı çalıştırmak için bulunduğunuz dizine gelip burada P Y deyip e, Instagram P Y benim dosyadım. Buraya yazıp şu şekilde çalıştırabilirsiniz. Sonra buradan bunu bir konsol sayesinde rahat yapabilirsiniz terminalden. Gördüğünüz gibi bir yeni sekme açıyor bana, Chrome sekmesi ve buradan profilime giriyor. Artık profilime girdim. E, İsterseniz buradan işlemler yaptıralım. Mesela ne yaptırabiliriz? Kullanıcı adımızı ya da zaten kullanıcı adımızı biliyoruzdur bu sayfaya girmişsek. Buradan ad soyadı çektirebiliriz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle tam ekrana getireyim. F on ikiye basıyorum buradan. Ee, şimdi bu üstteki e, buradaki imlece tıklayıp hangi kısmı bunu almak istiyorum. Üzerine gelip tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafta seçildi. Mesela burada benim adım yazıyor. Gördüğünüz gibi. Buraya dikkat edin. En içteki olmasına özellikle dikkat edin. Ee, sonra üstüne sağ tıklayıp buradan copy diyorum ve buradan copy xpath'i seçiyorum. Ee, gördüğünüz gibi bunu seçtikten sonra artık kod satırıma geri gelebilirim. Burada mesela bunu artık bir e, değişken oluşturalım. Diyelim ki isim burada tutalım. Selenium nokta diyorum. Find element e, element by e, xpath'i seçiyorum burada. Şu şekilde. Daha sonra buraya e, tırnaklarımı açıp arasına xpath'imi yazıyorum. Biraz önce kopyalamış olduğum. Yani sağ tıkla kopyala demiştik. Oradaki verim bu. Bana bu şekilde geliyor. Artık ben sayfa içerisinden istediğim kısmı seçtim. Bunu bir ekrana yazdıralım. Print diyorum burada. İsim nokta text dersem benim için bunu artık ekrana yazdırabilir. Şimdi ne yapacak? Sayfaya girecek ama burada şöyle bir şey yapalım. Time nokta sleep deyip burada bir iki saniye bekletelim. Neden? Bazen internet yavaşlığından dolayı sıkıntılar çıkartabilir. Hatta şöyle yapayım. Yönlendirme atmasın sayfa. iki saniye beklettikten sonra <clears throat> buradaki işlemlerimi yapsın. Şunu kapatalım. Şu şekilde. <clears throat> Ee, şunu bir temizleyeyim. Artık projemi bir daha çalıştırıyorum. Çalıştı. Şu anda geliyor. Print dediğim için konsoluma yazdıracak ismimi. Gördüğünüz gibi burada adım geldi. Bu şekilde isterseniz bunu e, mesela burada yeni bir dosya oluşturup içerisine not aldırabilirsiniz. Dosya işlemlerinde bunu yapabilirsiniz. Başka bir şey yapalım. Başka bir veri çekelim buradan. E, mesela takipçi sayısını alabiliriz buradaki. Buradan bunu nasıl alırız? İstersek direkt buradaki span'dan alalım bunu. Yine copy diyorum. İsterseniz selektörü de kullanabilirsiniz ama burada en güzeli XPath'tir ya da class name ya da I D C ile de alabilirsiniz. Ama en temizi XPath geliyor bana. En temiz bu şekilde alabiliyorum. Diğerleri sıkıntı çıkarabiliyor. Sayfa boyutuna bağlı olarak bazen C S S oradaki name'ler değişebiliyor ya da azalıp artma gibi işlemler olabiliyor. Bu yüzden sıkıntı çıkartabiliyor orası. Şimdi tekrar projemizi çalıştıralım. Burayı kapatıyorum. İsim burayı kalabilir, isim olarak kalabilir yine. Çok bir e, önem ifade etmiyor yani oradaki isim. Gördüğünüz gibi yedi nokta altı yüz altmış iki yani yedi K'lık takipçim olduğunu burada yazdı. Bu şekilde bunu birden fazla olarak da yapabilirsiniz. Ee, mesela şunu <clears throat> kopyalayayım. Neydi bu? Takipçiydi. Takipçi diyorum. Buraya da takip diyorum. Buradan takipçiyi yazdırdım. Virgül atıp bir de takip nokta text diyorum. Buradaki XPath'imizi hemen güncelleyelim. Buraya sağ tıkla incele diyorum. Yine şuradan şu şekilde seçiyorum bunu. Buradan kopyalıyorum. Ee, bu kısmı şu şekilde yapıp çalıştırıyorum yine. Önceki sayfamı kapatayım. Sıkıntı çıkartmasın.
Gördüğünüz gibi yedi yüz, yedi bin altı yüz altmış iki ve üç yüz otuz sekiz sayısı geldi burada. Daha fazla da çekebilirsiniz. Bu şekilde çoğaltarak ya da burada tıklama işlemleri de yaptırtabilirsiniz. Mesela buradaki herhangi bir sayfaya gönderebilirsiniz buradan. Nereye? Bu videoya, resme ya da buradaki giriş yap kaydol butonuna ya da takip et butonuna bastırabilirsiniz. Bunu yapması da gayet basit. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? Buradaki, e, nereye bastırtalım? Mesela buradaki bir gönderi ya da şu takip et butonuna bastırtalım. Zaten bir şey olmayacaktır. Giriş yapmadığımız için. E, işlem yapmaz yani. Bu butona sağ tıkla. Copy XPath diyorum. <clears throat> Buraya geliyorum. Takip et eşittir diyorum. XPath diyorum. Şu kısmı silelim. Buraya bunu yazalım. Daha sonra alta geliyorum. Ee, takip et nokta, e, click diyorum. Artık şunu yapıyor. Buradaki takip et butonumu buluyor ve klikliyor. Şimdi tekrar çalıştıralım şunu kapatıp. Büyük ihtimalle ekrana giriş yap sayfası gelecektir. Tıkladıktan sonra. Gördüğünüz gibi tıkladı ve ekrana giriş yap sayfası geldi. Çünkü oturum açmadığımız için, e, takip etmedi yani. Bir de alt kısmına fark ettiyseniz verilerim yine geldi. Yani birden fazla işlemi bu şekilde kolayca yapabiliyoruz. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda farklı örneklerle devam edeceğiz.